Malzemeler: bir paket makarna, iki adet yumurta, bir su bardağı süt, yarım su bardağı ayçiçek yağı, tuz, karabiber, iki adet sivri biber, iki adet domates, yüzer gram salam, sucuk, pastırma, iki yüz gram kaşar peyniri. Geniş bir tencerenin yarısına kadar su doldurun, biraz tuz serpin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kaynayan suya bir paket makarnayı ekleyin. yedi dakika haşlayın. Bir kaba iki adet yumurtayı kırın. bir su bardağı süt ve yarım su bardağı ayçiçek yağı ekleyin. Biraz karabiber ve tuz serpin. İyice çırpın. Haşladığınız makarnanın üzerine hazırladığınız karışımı boşaltın. İyice karıştırın. iki adet sivri biberi ve iki adet domatesi yemeklik doğrayın. yüzer gram salam, sucuk ve pastırmayı küçük küçük doğrayın. Doğradığınız malzemeleri bir tabakta iki yüz gram rendelenmiş kaşar peynirle karıştırın. Hazırladığınız makarnanın yarısını geniş bir tavaya alın. Üzerine hazırladığınız malzemeleri ekleyip iyice yayın. Makarnanın diğer yarısıyla da malzemelerin üzerini kapatın. Tavanın kapağını kapatın ve altı kızarana kadar pişirin. Makarnayı ters çevirin. Altı kızarana kadar pişirin. Afiyet olsun.